Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir mercimek çorbası yapacağız. Eminim birçoğunuzun mercimek çorbası tarifi vardır ama ben çorbalarımda kemikli ilik suyu kullanmayı tercih ediyorum. Hatta bazen evde ilikli kemik suyu olmayınca tencerenin ortasına büyük bir kemik yerleştirip çorbayı o şekilde yapıyorum. Hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli oluyor. Hadi başlayalım. Önce malzemelerimizi hazırlayalım. Şöyle biraz yer açacağım kendime. Ben çok fazla havuç da sevmiyorum mercimek çorbasında. Çok tatlı geliyor. O yüzden böyle yarım havuç kullanacağım. Çorbayı pişirdikten sonra rondodan geçireceğimiz için gelişi güzel doğrayabiliriz. Bence yeterli. Şimdi soğanımızı doğrayalım. Sarımsak ekleyeceğim. Soğan çok acıydı. Malzemelerimizin hepsini doğradığımıza göre çorbamızı yapmaya başlayabiliriz. Ben biraz sade yağ, biraz da sıvı yağ kullanacağım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Soğanları birazcık böyle karamelize olana kadar kavuracağım. Evet, karamelize olan soğanların içine havuçları da ekliyorum. Birazcık onları da pişirip üzerine sarımsakları ekleyeceğim. Ben biber salçası kullanmayı seviyorum. Biber salçasını da böyle çiğ kokusu çıkana kadar kavuracağım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ununu ekleyip unun da kokusu çıkana kadar onu da kavuracağız. Biraz da mercimeğini kavuralım. Burada tüm malzemelerin hepsini sırasıyla kavurduğumuz için bütün lezzeti ortaya çıkıyor. Eğer işte ilikli kemik suyu değil de kemik koyacaksanız tam bu aşamada eklememiz gerekiyor. Ben şimdi yarısını kemikli ilik suyu, yarısını da normal kaynamış su ekleyeceğim. Limonunu sıkıp karabiber, tuz ekleyip bütün çorbalarda olduğu gibi kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısığa alıp ta ki mercimeklerimiz dağılana kadar pişireceğiz.
Çorbayı daha da lezzetlendirmek için üzerine bir sos hazırlayacağım. Tereyağı bazlı ama ben hep sade yağdan yapıyorum. Yine sade yağ kullanacağım. Ve sade yağında zerdeçal ve kimyon ekleyeceğim. Çok lezzetli bir yağ oluyor. Biraz pul biber, biraz nane ve böyle yağın eridiğini gördükten sonra da pastırmaları ekleyeceğim. Çorba pişince de üzerine dökeceğim. Çok lezzetli oluyor. Denememişseniz muhakkak bu baharatlarla da deneyin. Sade yağın bu halini çok seviyorum. Tereyağı koysaydınız hemen katmanız gerekiyor. Yanıyor ama sade yağın yanma derecesi çok yüksek olduğu için yanmıyor. Böyle şimdi bol baharatlarla küçücük karıştıralım. Böyle pastırmalar iyice kavrulana kadar pişireceğiz. Bu da çok güzel kokuyor. Oh, çorbamız da çok güzel kokuyor. İkisi birleşince gerçekten bir lezzet patlaması olacak. Evet, mercimekler dağıldığına göre çorbamız pişti. Şimdi rondodan geçireceğim onu. Ben böyle mercimek çorbasını çok yoğun sevmiyorum. Çok sulu da sevmiyorum. Tam istediğim kıvamda oldu. Çok güzel kokuyor. Şimdi iki tane güzel lezzeti birleştirme zamanı. Hatta şu dibinde kalanı da alalım. Hop. Ve çorbamız hazır. Ve şimdi tadım zamanı. Çok lezzetli bir çorba. Bütün baharatların lezzetini ayrı ayrı hissediyorsunuz. Zerdeçalın, kimyonun, pastırma inanılmaz yakışmış. Böyle pastırmalı, bol baharatlı mercimek çorbamı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.